Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İkea turu yapalım diyorum. Bu ikinci videom olacak İkea için. Ikea'ya farklı güzel ürünler gelmiş. Hep beraber bakalım neler gelmiş. Yalnız bayağı bir kuyruk görüyorum. Şurada bekleyen insanlar. Ikea'ya girişi bekliyorlar. HES kodlarını gösterip girecekler. Ben de şimdi o kuyruğa gireceğim. İçeride görüşürüz. Aşağıdan bir tane araba alalım. Rahat rahat dolaşabilmek için. Buradan gideceğiz. Çok kalabalık yalnız. Ikea'yı hiç bu kadar kalabalık görmemiştim daha önce. İnşallah rahat bir şekilde ürünleri çekebilirim. Şimdi bir tane araba alalım. Arabamı aldım ama mutlaka burada temizleme ünitesi var. Mutlaka burada temizliyorum şu tutacağım kısımları. Daha sonra ilerliyorum. Mutlaka siz de böyle yapın. Tutacağım kısımları güzelce siliyorum. Buraya binlerce insan gelip gidiyor. Yine böyle küçük bir işlem yapsam içim daha rahat ediyor da. O yüzden sizler de yapabilirsiniz. Mutlaka yapın bence. Bu kadar. Şurada çöp tenekesi de var. Mutlaka buraya uğrayın derim. Zaten arabaların hemen karşısında. Şimdi şöyle başlayalım. Şimdi kapatayım da güzel farklı ürünler geldiği zaman videomu açayım. Şunları yeni görüyorum ben. Şu şekilde tatlı yaparken de kullanabilirsiniz. Şöyle. Gayet güzel. Camı kaliteli. Tanesi kadehler sanırım fiyatlar. Tanesi 11.99. Sanırsam bu askılar indirimde arkadaşlar. 20 TL. Gayet kaliteli duruyorlar. 3, 6, 9, 10 tane mi var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, evet. 10 tanesi 20 lira. Gayet iyi bir fiyat. Kıyafetlerinizi asmak için. Bunlara bakabilirsiniz. İsmi şu şekilde.
Şunları özellikle göstermek istiyorum. Gerçekten çok işe yarıyor arkadaşlar bunlar. Şöyle birçok tavanıza uygun, yağ sıçramaması için üzerine koyuyorsunuz. Kalitesi gayet yerinde. Fiyatı 42,99, 43 TL. Şöyle baharatlar için minik kavanozlar var. Şöyle göstereyim. Formu gayet iyi baharat için. Ikea'nın birçok alüminyum, yani şu haznesi tefal gibi görünen tavalarını asla önermiyorum. Hatta bakın çok kolay bir şekilde çizilmiş. Hiç sağlıklı değil arkadaşlar. Kesinlikle almayın. Onun yerine Tefal'in 6X titanyumunu alabilirsiniz. Fiyatları zaten bayağı yüksek ama asla hak etmediğini düşünüyorum. Bu tahta kaşıklar yeni gelmiş. Ham haliyle. Şöyle bir kodu var. Online bakmak isteyenler için. Hatta şöyle bakalım. Masif kayın ağacıymış. Tanesi 6 TL. Çok uygun ama yani şu ham haliyle olması çok da iyi değil. Bilmiyorum ne yapılabilir. Kaliteli duruyor ama ham olmasını çok sevemedim. Şu şekilde. Şurada hatta büyük boylarını da gördüm. Spatula tarzında. Şöyle daha büyüğü. Bunların fiyatına bakalım. 22 TL. Şöyle düz büyük formda olanı da var. Bunlar da 22 TL. Böyle bu tonlarda seviyorsanız Ikea'da güzel bir seri oluşturabilirsiniz. Hatta şu şekilde çatallı versiyonu da var. Bu sanırsam 29,99. Pardon, o bununmuş. Hepsi 21,99. Ikea'nın şu tezgah üzeri tahtalarını çok merak ediyorum. Kullanan varsa yorumlarda belirtirse çok sevinirim. Çok kaliteli duruyorlar. Bazı tahtalar su değince çok şişmiyor. Gayet uzun ömürlü oluyor. Formu bozulmuyor. Acaba bu onlardan mı? Hangi ağaçtan yapılmış? Böyle bir şey yazıyor ama bu bunun için masif akasya. Hatta burada şöyle bayağı bir, pardon, kalını değilmiş. Bu da iki taneymiş. 100 TL. Çok büyük. Bayağı bir büyük.
Böyle bir şey düşünüyorum ama dediğim gibi kullanan arkadaşlarım varsa yorum olarak belirtirse çok sevinirim. Şu şekilde. İyi duruyor ama az değil tabii. Kullanıcılar varsa şurasında şöyle iki yazıyor. Formu güzel duruyor. Fiyatı 100 TL. Şu tüy toplayıcılar da 8 TL olmuş. 13 TL olanlar sanırsam şunlar. Aynen. Bunların fiyatları 8 TL. Şöyle şu şekilde alıp bir tane de şu yedeklerden alabilirsiniz. Yedeklerin fiyatına bakalım. Yedeklerin fiyatı da şu şekilde 33 TL. Bayağı bir götürüyor bunlar bu şekilde alırsanız. Burada birkaç ahşap bölümü daha var. Bunlar masif ağacı yine. Bayağı küçükler ama bunlar sunum olarak kullanılabilir. Şöyle. Üzerine peynir vesaire. Biraz önceki gösterdiklerimin daha kalınları var. Şurada ama çıkaramıyorum. Şurada. Bayağı bir kalın. Bunların fiyatları 200 TL. Tabii bunların formu daha güzelmiş. Şu şekilde gayet iyi. Beğendim. Hatta ve hatta şöyle bir boyu daha var. Bayağı büyük. Büyük tezgahınız varsa, yeriniz müsaitse gerçekten güzel olur. Böyle poşet şekilde. Bu açık şekli. Bu da biraz öncekinin açık şekli. Şöyle tahtanın sıkı olması, uzun ömürlü olması demek arkadaşlar. Eğer kesme tahtası alırsanız bunlara dikkat edebilirsiniz. Bunun fiyatı 220'ymiş bu arada. 200 TL olan sanırsam başka bir şey. Bunlar da bu şekilde. Şunlar dikkatimi çekti. 62,99. Sanırsam şu şekilde mi 62,99 acaba, yoksa sadece şu altındaki mi? Şuraya zeytin, farklı zeytinler koyabilirsiniz. Çok şıkmış. Cam kalitesi çok güzel. Gayet beğendim. Size şöyle ismini göstereyim. Mixtoş saydam cam. Küçük olanlar büyüklerin üzerine konularak yerden kazandırır. Bu fiyat sanırsam sadece şu altındaki için arkadaşlar.
Şu şekilde 63,99 şöyle satılıyormuş arkadaşlar. Küçük kaseler de içerisindeymiş. Onun da bilgisini vereyim. Gayet uygun. Çok şık, çok beğendim. Alınabilir.